Aslında her şey böyle bundan bir beş altı sene evvel bir müşterimle e, Stoneline showroom'unu gezerken başladı. Böyle bir geçerken bir baktım inanılmaz güzel yemyeşil bir taş ve ortasında çok güzel bir kuş. Ben ona aşık oldum. Dedim ki yani bu taşı bir şekilde ayırtalım. Aradan altı sene falan geçti. Bir türlü böyle denk gelmedi. En sonunda böyle küçük bir tadilata girmeye karar verdik. Ve e, benim evimin böyle üst salonunda gün batımı böyle çok güzel oluyor. Buraya böyle bütün turuncu böyle renkler falan vuruyor. Hep böyle o kuşu burada hayal etmiştim. İşte o gün bugün o kuş buraya geliyor. Yine Stoneline ekibiyle imkansızı imkanlı hale getirdiğimiz başka bir gün. Sonunda kuş yuvasında. Önce bir açıklayayım. Bakın burası şöyle kanadı, gözü, gagası. Burası da böyle göbeği. Bu da böyle ağzından düşürdüğü küçük bir kurtçuk gibi. Bence yerine çok yakıştı. Biraz zorlu oldu ama sonuç mükemmel.